Merhabalar. Eskişehir Mihalıççık ilçesi Gürleyik köyünden sizlerleyiz. Bugün Gürleyik köyünde Doktor Camping'i ziyarete geldik. Amacımız, maksadımız kış kampı yapmaktı. Lakin ne yazık ki çok da bir mümkün olmadı. Biz biraz kar görürüz diyorduk ama ne yazık ki şöyle dağların tepelerinde erimiş vaziyette var.
İnsanlar olarak doğanın
Şu an arkadaşım Kubilay Özbay ile beraber odun topluyoruz. Çadırımızı kurduk karşı tarafa. Bir takım hazırlık yapıyoruz. Aynı zamanda da etrafımızda ne var ne yok görmek amacıyla biraz keşif yürüyüşü yapmak istedik.
Şunu da biraz alalım.
Güzel bir takım hedeflerimiz var, planlarımız var. Umuyoruz ki bunların hepsi gerçek olacak. Hatta şöyle biraz su kuyusundan gidelim. Sizler de bu güzelliği görmüş olursunuz bu sayede. Buralar aslına bakarsanız yeni yeni keşfedilen, lakin bulunduğu gibi bırakılmayan noktalar. Ne yazık ki insanlarımız bu güzellikleri olduğu şekilde bırakmıyor. Batırıyor, kirletiyorlar. Sizler de böyle güzel doğa alanlarını ziyaret etmeniz halinde lütfen bu güzel alanları kirletmeyin, batırmayın. Bulunduğunuz gibi temiz bırakın ki gelecek nesilde bu güzellikleri görsün. Misal burada kalan bir kişi brandasını sermiş, buraya balon sermiş, bu şekilde pisliğini buraya atmış gitmiş, çöplere burada kalmış. Veyahut da şurada mesela mekan sahibi buraya bir takım eşya koymuş. Bunları hor kullanmış, yakmışlar. Yukarıda çöpler vesaire. Yani suyun içinde şöyle poşetler ve eşyalar var. Bunları aslında burada görmek insanı üzen bir durum. Lakin bunların bilinçli olarak kullanılması durumunda her şeyin çok daha güzel olacağını düşünüyoruz. Burası daha yeni yapılan bir yer. O yüzden biraz bu şekilde kötü gözükse de zaman ile daha da güzel olacağına inanıyoruz, düşünüyoruz. Umarız siz de bu şekilde güzel alanları gezerek paylaşırsınız. Bizlerle paylaşırsınız. Bizler de o güzellikleri görürüz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.